1387 yıl sonra herkese <laughs> yeniden merhaba arkadaşlar. İğrenç bir giriş yaptığımın farkındayım. Lütfen çıkmayın. Bir kanalım olduğunu ben de unutmuştum. Farkındayım, siz de unuttunuz. Ama bomba gibi geri dönüyorum gibi iddialı cümlelerde kullanmak istemiyorum. Çünkü kendime güvenmiyorum. İkizler Burcu'yum, her şey olabilir. <laughs> Yarın gün sosyal medyanın da bilmem neyin de diyebilirim. Neyse, kötü espriler yapıyorum. Belli ki video çekmediğim sürede şaka rezervlerimi de tükettim. İkizler Burcu'yum dedim diye videodan çıkan takipçilerim ağlayacaksınız. Çünkü bu videoda çok verimli şeylerden bahsedeceğiz. Hepimizin bir dönem başına gelmiş olan ya da gelmesi muhtemel olan saç dökülmeleriyle ve hızlı saç uzatma arzusuyla ilgili konuşacağız. Ve size altından, ki altının fiyatını biliyorsunuz, daha kıymetli bilgiler vereceğim bu videoda. Öncelikle şöyle kısa bir giriş yapmak istiyorum. Biliyorsunuz tüm ünlü YouTuber'lar tıpkı benim gibi anksiyete problemiyle baş ediyorlar ve herkes bu süreçte sosyal medyaya ara verdi. Ben de onlardan biriyim çünkü bu akıma katılmak istedim gibi yalanlar söyleyemeyeceğim. Tamamen tembellikten ve mental çöküşümden, tükenmişlik sendromundan kaynaklı bir ara oldu. Şimdi oralara hiç girip canımızı sıkmak istemiyorum. Karşınızda da böyle eğilip büzülmek hiç istediğim bir şey değil. Neyse, bu mental çöküşün bana bazı getirileri oldu. Suratımda yamuşmalar, parmaklarımda uyuşmalar ve çalışmamalar olsun, saçlarımın 3'te 1'inin bana kalması olsun gibi. Ve başlıktan da gördüğünüz zaten saçkıran yani alopesi hastalığıyla
%52 görme engelliyim. %20 kulaktan engelliyim. Gırtlak kanseriyim. Kalp yetmezliğim var. Felçlik geçirdim. Görmüyor. Yalan mı söylüyorum? Sargı beziyle sardılar.
Gizem o ne?
Sargı bezi. Ne çarşafı ya?
mücadele falan vermiyorum. Şimdi birazdan size anlatacağım şeyleri ben aslında saçkıran yani alopesi için araştırdım, buldum, kullanmaya başladım. Ama bunların saçımı inanılmaz hızlı uzattığı, yeni saçlar çıkardığı ve saçlarımı güçlendirdiğini fark edince hem saçkıran problemiyle başa çıkmaya çalışanların hem de saçını uzatmaya çalışanların işine yarayabileceğini düşündüm ve böyle bir video çekme kararı aldım. Çok lafı uzatmadan ürünlere geçelim.
Şimdi öncelikle lokal olarak uyguladığım ve sadece saçkıran problemi yaşayanların uygulaması için olan bir ürünüm var. Ondan bahsedeceğim ve sonra diğer herkesin kullanabileceği ürünlere geçeceğiz. Gördünüz? Professional olduğum için benim linkim böyle kayıyor. Bu bir asit arkadaşlar. Bu bir sirke ruhu. Bunu aslında önerip önermeme konusunda çok tereddütte kaldım. Çünkü böyle herkesin kafasına göre alıp kullanabileceği bir ürün değil. Ben de kullanırken çok çekindim, dürüst olmak gerekirse. Saçkıran problemini ben ilk kez yaşamıyorum. Önce onu söyleyeyim. Daha önce vücut direncim düştüğü zamanlarda yine böyle mental olarak kendimi iyi hissetmediğim zamanlarda yaşadığım bir problemdi. Bunun için dermatoloğa gittiğimde ya da bir cildiye doktoruna gittiğimde bana minoksil sprey ya da türlü merhemler, bir şeyler vermişlerdi. Zaten eğer bu videoyu tıkladıysanız ve bunun için geldiyseniz bir fikriniz vardır eminim konuyla alakalı. Ama hiçbiri bende hızlı bir şekilde sonuç vermedi. Zamana yayarak işte 6 ay içerisinde, bir sene içerisinde evet saçlarım yerine geri geldi. Ama benim bu süreçte bunu bekleyecek psikolojim yoktu ve ben de böyle bir çözüm arayışına gittim. Annem de benimle aynı sıkıntıları yaşamıştı daha önce. O da hala yaşıyor hatta. Bir aktar ona böyle bitkisel bir şeyler satan bir yere girdiğinde sirke ruhunu önermiş saçlarını görür görmez. Annemin canı böyle benim gibi tatlı değildir. O bile acıyor diyorsa ben dedim ki bu asit benim kafamı eritecek herhalde. <clears throat> Ama göze aldım. Çünkü biliyorsunuz bir kadın için saç çok önemlidir. Nitekim benim için de öyle. Bunu böyle bir kulak çubuğu yardımıyla bunun içine batırıyorum. Hiç başka hiçbir yere damlatmadan sadece o bölgeye böyle lokal olarak uyguluyorum. Sadece 2 kere uyguladım ve kafam yara oldu. Gerçek bir asit yani bu kezzap. Sadece 2 kere uyguladım. O bölge böyle biraz kabuklandı, yara oldu ve hassaslaştı çevresi de. Kimyasal bir şey sürüyoruz sonuçta. Ve o kabuklanmalar geçtikten sonra yerine yeni saçlarım çıkmaya başladı. O yüzden çok mutluyum. Şuraya bir yere öncesi ve sonrası olarak fotoğraf koymaya çalışacağım. Sonrasında da böyle saç fışkırmadı. Öyle bir şey beklemeyin. Öyle bir beklentiye girmeyin. Ama zaten böyle bebek tüyler, sarı tüyler, beyaz saçlar çıkıyor. Sonrasında o kalınlaşıyor ve eski haline dönmeye başlıyor. O yüzden bunu bir okuyun, araştırın. Ben bir iki tane blog yazısı buldum. Onları okudum. Onlar da çok memnun kalmışlardı. İsterseniz aşağıya bırakırım. Sonra kullanıp kullanmama karar verin. Bu konuda hiçbir sorumluluk almıyorum.
Başka neye kullanılır hiçbir fikrim yok ama dediğim gibi mutlaka çok iyi araştırıp öyle kullanın. Ya da böyle sadece bir nokta damlatın, onun etkisine göre yapın. Ben bu riski göze alarak kullandım tamamen. O yüzden siz de lütfen sorumluluk kabul etmiyorum arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı benim evimden gelip kelepçelemesin yani. Böyle şeylerle hiç uğraşamam. Neyse. Bir diğeri, şimdi bu kafamda hassasiyet oluşturdu, yaktı saç diplerimi vesaire dedim ya. Bu süreçte de evde şöyle bir şey buldum. Daha doğrusu bulmadım. Bunu ben aldım da <laughs> ben bunu kuru yağ sanarak almıştım. Bu Morfose'un bitkisel saç bakım yağı diye geçen bir şey. Ben bunu duştan sonra kuru yağ, işte saçlarım elektriklenmesin falan diye almıştım. Baktım öyle bir şey değil. Köşede duruyordu. Sonra bu süreçte saç diplerim çok hassas bir hale gelince saç diplerime sürmek için bir yağ arayışına girdim. Bunu buldum ve böyle saç diplerime masaj yaparken bu yağı kullanmaya başladım. Ya fark ettim ki, onu da şöyle fark ediyorum. Saçlarımda boya var benim. Hafif kızıllık var. Kendi saçlarım da simsiyah. Fark ettim ki böyle bir hafta 10 günde falan benim dibim geliyor. Ve benim saçlarım bu kadar hızlı uzamıyor. Dedim ki ben farklı ne kullanıyorum? Bu yağ.
Arkadaşlar araya giriyorum, kusura bakmayın. Allah aşkına havalara bak. Neyim ben? Sherlock Holmes falan mı? Müge Anlı mıyım?
Bu yağ gerçekten, biliyorum boyalı saçların bitkisel bakım yapmaları çok doğru değil. Ama bu süreçte benim fark ettiğim kadarıyla yıpranmayı alıyor demiyorum ama gerçekten saçları çok hızlı uzatıyor. Fiyatı da 40 lirayı geçmiyordu, hatırlamıyorum ama hani 30-35 lira falandı. Mutlaka deneyin. 150 ml olması lazım. Evet, 150 ml bayağı da gidiyor, bayağı da bereketli. Zaten saç diplerinize sürmeniz yeterli. Yani elinizde kalanı uçlara yedirirseniz gayet okey. Eğer masaj yapmaya üşeniyorsanız da saç diplerinize hani o kan dolaşımını hızlandırsın diye. Ben böyle tarakla iyice bastıra bastıra o işlevi masaj işlevini görsün diye yapıyordum. O da bir öneri olsun benden. Bir diğeri de bunu gerçekten bakın saçım yansın, yıpransın, kopsun, parçalansın, koşa koşa saçıma en ufak bir şey olduğunda gidip aldığım bir ürün. Revox'un At kuyruğu şampuanı. Ben normalde beyaz ambalajlı olanı kullanıyordum. Ondan da inanılmaz memnundum. Bu da biyotin kolajen diyor. Biliyorsunuz kolajen çok meşhur oldu son zamanlarda. Bir de bunu deneyeyim dedim. Bu da çok güzel. Pek bir farkını göremedim. İki ürün de harika. 70-80 lira gibi bir fiyatı var indirimsiz. Ben indirime girdiğinde gratisten bunu stokluyorum. Bir tane iki tane elimin altında mutlaka dursun diye. Çünkü yani saç dökülmenizi bakın 3-4 yıkamadan sonra zınk diye kesen, saçlarınızı inanılmaz hızlı uzatan ve yeni saçlar çıkartan bir ürün. Gerçekten çok güzel. Senelerdir kullanıyorum ben bunu. 5-6 yıldır kullandığım bir şampuan.
Full kullanmıyorum dediğim gibi. Böyle ihtiyaç duydukça kullanıyorum. Bir tık çünkü kurutmaya eğilimli saç tiplerini. Benim de zaten kuru bir saç yapım var. Her zaman kullanmak için uygun değil ama kesinlikle böyle dönemlerde çok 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 kurtarıcı bir ürün. O yüzden bunu da kesinlikle tavsiye ediyorum. Zaten sık sık indirime giriyor biliyorsunuz kozmetik mağazaları. Hatta Trendyol'da falan da vardır. İlla ki birinde olmasa bir diğer satıcıda indirimdedir. Bu ürünü alın. Yani bunu kesinlikle alın. İnanılmaz güzel bir ürün. Hiç pişman olmayacaksınız. Bir diğeri yine Morfose'un. Ne oldu? Morfose bana sponsor falan oldu herhalde. Yine Morfose'un kuru yağı bu sefer. Şunu yanlışlıkla almıştım biliyorsunuz. Bu sefer gittim doğrusunu aldım. Morfose'un yine bu Ocean Professional Judge bilmem ne dediği kuaförlerde kullanılan keratinle almond badem yağlı bir kuru yağı. Saçı elektriklendirmeyip ama böyle prenses saçı gibi yapıp bir taraftan da kafanıza böyle zeytinyağlı gibi yapıştırmayan bir kuru yağ ben gerçekten bilmiyorum. Çok güzel. Ve çok güzel kokuyor böyle. Ne gibi biliyor musunuz? Barbie bebekler olurdu ya ama böyle şey değil. 1 milyoncularda satılan değil de böyle Barbie yani. Barbie markalı Barbie bebek olur ya böyle pudralı vanilyalı kokar. İşte öyle kokuyor ve bunu sürdüğümde kendimi Barbie gibi hissediyorum. Belki sevmemin tek sebebi budur. Çünkü başka bir artısını görmedim. Saçı güzel. Yapıştırmadan böyle pürüzsüz yapıyor. Elektriklendirmiyor falan filan. Bunu da saç bakım rutinime eklemişken sizlerle paylaşmak istedim. Aynı zamanda uygun fiyatlı olması da tabii ki bizim için bir etken. Bunun fiyatı da 23 lira, 24 lira falan o tarz bir şey almıştım. Kuaför malzemesi satan yerlerden alabilirsiniz. Migros'ta görmüştüm yanlış hatırlamıyorsam, sallıyor da olabilirim. Ya zincir marketlerde bile var, öyle söyleyeyim yani. Hiç olmadı Trendyol'dan. <laughs> Her şey olduğu gibi Trendyol'dan söyleyebiliriz. Zaten sık sık indirime giriyorlar biliyorsunuz. Şimdi bir diğer bahsedeceğim ürün. Bu saç rutininin içinde ne alakası var diyebilirsiniz ama Arifoğlu'nun bu kaş kirpik yağı. Ben de şu an kaş için olanı yok. Çünkü onu saç yağımın içine boşalttım, şunun içine. Şimdi bunun ne işi var diyebilirsiniz. Demiştim ya ben sadece saç kıranı kafamda yaşamadım. İşte kirpiklerim, kaşlarım falan da döküldü diye. Arkadaşlar bu yağ bakın yani hani bir ay değil ya, bir ay asla değil. Hani 15 günde falan hiç olmayan kirpiklerimi çıkartıp eskisinden daha uzun hale getirdi. Ve tek kullanımda nasıl uzatabilir, nasıl kaş çıkartabilir, nasıl kirpik çıkartabilir inanın bilmiyorum.
İnanılmaz bir şey. Yani gidin bunu alın. Ve benim böyle kirpiklerim kısa da değil bu arada ya da seyrek de değil ama bilmiyorum, müthiş bir ürün. Çok beğendim ve işte bu kaş şeyini kullanmıyordum zaten. Onu da şu saç yağının içine döktüm. Onunla birlikte kullandım. İnanılmaz güzel bir ürün. 19.90'lara falan düşüyor indirimde. 19.90'lara ve iki tüp var bundan. Ve gerçekten işe yarıyor. Bunun içinde ne var inanın bilmiyorum ama müthiş bir ürün. Ki bu tarz kaş kirpik serumları, yağları bende alerji yapıyor. Mesela kirpik çıkarması gerekirken kirpiklerimi falan döküyor. Bunda öyle bir sorun da yaşamadım. Bayıldım. O yüzden bunu önermek istedim. Siz de benim gibi bir tüpünü böyle saç yağınıza, bir tüpünü de kirpiklerinize, kaşlarınıza kullanmak için alabilirsiniz. Harika, muazzam bir ürün. Bilmeyen yoktur ama ben yine de şuraya bir yere ambalajlı halini bırakırım. Bende yok ambalajı.
Bakın bu ürünün mucidi ürünü böyle pazarladıysa gelsin benim suratıma tükürsün. O kadar iddialıyım. Allah belamı versin, Arifoğlu'ndan tek kuruş para almadım. Bu ürünün adı artık Aydınoğlu'dur. Hoşçakalın. Ben notere gidiyorum.
Çok memnun kaldığım bir diğer ürünüm de buydu. <clears throat> Şimdi saç kremi kullanmam gerekiyor. Çünkü benim saçlarım kalın telli ve bir tık da yıpranmış saçlar olduğu için, gerçi şu an kestirdim, biraz kendilerine geldiler ama bir tık da yıpranmış saçlar olduğu için saç kremi kullanmam ya da saç maskesi kullanmam gerekiyor duşta. Bunun için de minimum zararda bir saç kremi ve saç maskesi arayışına girdim. Organik ürünler biliyorsunuz ki çok high end, çok pahalılar. Ben de uygun fiyatlı bir ürün arayışındayken, bunu yeni keşfetmedim bu arada. Niye yeni keşfetmişim gibi anlattım bilmiyorum. Bayağı yalancıyım. Inecto'nun bu saç kremini, hatta şu şampuanı kullanmadığım zamanlarda yine bu serinin şampuanını kullanıyordum. Yine inanılmaz memnundum. Ben en çok kokonatlı olanı seviyorum çünkü çok güzel kokuyor. Bir daha kokacağım şu an. Bu arada bu bitmek üzere. Yani şu kadar falan var içinde. Tek kullanımlık kalmış. Bu saç kremini kullanıyorum. %95 organik. Bunun %98 organik olanı falan da var. Harika, saçları inanılmaz yumuşatıyor. Bunun şampuanı şu an elimde yok bunu kullandığım için ama şampuanı da inanılmaz güzel. Köpürtmüyor. İlk başta böyle çok temizlediğine ikna olamıyorum ama saç derimi tüy var. Saç derimi böyle saçlarımı o kadar yumuşatıyor ki yine böyle kendinizi prenses gibi hissettiren harika bir ürün. Hem de organik, hayvanlar üzerinde de deney yapmıyor zaten, vegan da aynı zamanda. O yüzden kesinlikle tavsiye ettiğim bir ürün biliyorsunuz. Bir diğeri de bu Unibaby'nin kolay tarama spreyi, bebek spreyi. Ama belli ki benim bebek olmakla Bir derdim <laughs> var. Neden tüm ürünleri bana bebek gibi hissettirdiği için kullanıyorum ve hep bu cümleyi kullandım. Şu an fark ettim. Neyse. <clears throat> Duştan çıktıktan sonra saçlarımı kolay taramak için, dürüst olmak gerekirse ilk başta tamamen güzel koktuğu için <laughs> aldığım ama hakikaten çok kolay taranan, çok güzel kokan ve aşırı büyük emelli bir ürün. Kaç emelsin sen? 200 ml'miş. Bayağı da uzun süre gidiyor. Bu benim ikinci şişem. Çok memnun kaldığım için bu da böyle saç bakım rutinimde çıkmayan ve uzun bir sürede çıkmayacak olan, yerine yenisini koyamadığım bir ürün olduğu için bundan da bahsetmek istedim. Saç tarama spreyi arıyorsanız ya da belki çocuğunuz vardır, yeğeniniz vardır. Bilmiyorum o kadar büyük takipçilerim var mı ama olabilir. Neyse. Tercih edebilirsiniz diye düşündüm. Bu yüzden bundan da bahsetmek istedim. Ve videomuzun sonuna geldik. Şaka maka bitirdik. Çok mu hızlı konuştum acaba? Bir tık gergindim. O yüzden hızlı konuşmuş olabilirim. Konuşurken hata yapmış olabilirim. Hata yaptıysam affola diyorum. Bir sonraki videomuzda, artık umarım ki bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Lütfen kusuruma bakmayın. Heyecanlıyım. Tekrar burada olduğum için, sizin karşınızda olduğum için. Çok da şeyim işte, anladınız. Modum yüksek yani. Keyifler yerinde. Eğer isterseniz bu geçtiğim tatsız süreçten birazcık bahsedebiliriz. Çünkü biliyorum hepiniz yaşıyorsunuz aynı sıkıntıları. Hepimiz yaşıyoruz. Belki böyle sohbet etmek, nasıl bu süreçle baş ettim ve içinden çıktım, birazcık konuşmak size de iyi gelebilir. Belki bana da iyi gelebilir. İsterseniz yorumlarınızı bekliyorum. Bu ürünleri de kullanıp memnun kalırsanız lütfen benimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.